İyi günler dostlar. Bugün yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki Çarşamba, saatlerimiz şu an on beş. Güncel haberlere baktığımızda, akademisyen Aylin Sözer'i vahşice öldürmüştü. Kan donduran olayda yeni gelişme: İstanbul'da öğretim üyesi Doktor Aylin Sözer'i öldürdüğü gerekçesiyle yargılanan sanık Kemal Ayyıldız hakkında karar verildi. Ayyıldız ağırlaştırılmış müebbet ve çeşitli suçlardan on beş yıl altı ay hapis cezasına çarptırıldı. Dünya Türk İHA'larını konuşuyor. Yetkili isimden çok çarpıcı savaş sözleri. Türk İHA'ları tüm dünyada adından söz ettirmeye devam ediyor. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşında oynadığı etkili rolle gündemdeki yerini koruyan İHA'lara bir övgü de NATO'dan geldi. Türk İHA'larını iyi örnek olarak gösteren NATO yetkilisi David Van Weel, İHA'ların modern savaşlara kattığı yeniliğe dikkat çekti, milyonlarca kilometre öteden üzen paylaşım. Bu son fotoğraf olabilir, NASA'nın milyonlarca kilometre ötemizdeki Mars'ta bulunan ve emekli olmaya hazırlanan uzay aracı InSight'tan üzen bir paylaşım geldi. Twitter üzerinden, uzay aracının adına yapılan o paylaşımda yer alan dokunaklı mesaj ise uzay meraklısı sevenlerini hüzne boğdu. Mesajda, enerjim gerçekten düşük. Bu yüzden bu gönderebileceğim son fotoğraf olabilir. Benim için endişelenmeyin ifadesi yer aldı. InSight, Kızıl gezegen Mars'a iki bin on sekizde inmişti, bu iddia çok konuşulur. Netflix, Netflix, Microsoft tarafından satın alınacak mı? Netflix hakkında zaman zaman birçok iddia çıkarken, şimdi bir yenisi daha geldi. Reuters'tan Jennifer Sabah'ın iddiasına göre, daha önce birçok satın alım yapan Satya Nadella liderliğindeki Microsoft, iki bin yirmi üçte listeye Netflix'i ekleyebilir. Köpeği kürekle vura vura öldürmüşlerdi. altı şar yıl hapis istenen iddianame kabul edildi. Konya'da hayvan rehabilitasyon merkezinde kürekle köpeğe vurarak öldüren sağlık teknisyeni bininci B ile hayvanı sürükleyerek götüren S C hakkında bir ev hayvanı veya evcil hayvanı kasten öldürme suçundan altı şar yıla kadar hapis cezası istemiyle Hazırlanan iddianame, on dördüncü Asliye Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. Mahkemenin duruşma tarihini önümüzdeki günlerde belirlemesi bekleniyor. Katil yenge her şeyi günler öncesinden planlamış. Konya'da bisikleti ile ilerlerken geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybeden Kamil Yanar'ın cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. Kamera görüntülerini inceleyen polis ekipleri Yenge bininci Y'yi cinayet şüphelisi olarak gözaltına aldı. Yenge bininci Y'nin aracını Kamil Yanar'ın üzerine sürdüğü, daha sonra da aracın üzerini örtüyle kapattığı belirlendi. Öte yandan Türkiye'nin konuştuğu korkunç cinayetin öncesinde Yanar'ın son anlarına ilişkin güvenlik kamera görüntüsü ortaya çıktı. Kabus çocuktan sürpriz istifa. Amerikalı hacker George Hotz, genç yaştayken iPhone'u ve PlayStation üçü kırmış ve dev şirketler için adeta kabus çocuka dönüşmüştü. George Hotz, son olarak Elon Musk tarafından satın alınan Twitter'da staja başlamıştı. Daha önce Facebook tarafından işe de alınan kabus çocuk Hotz, şimdi ise Twitter'dan sürpriz bir duyuru yaptı. O duyuruya göre George Hotz, Twitter'daki stajından istifa etti, İmamoğlu'nun yanına koştum, diyerek nedenini açıkladısın dakika. Haberi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Partisi'nin grup toplantısında İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen ceza ve sonrasında yaşananlarla ilgili konuştu. Geçmişte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da ceza aldıktan sonra yanında olduğunu hatırlatan Akşener, yirmi sene önce yaşadığı haksızlık karşısında nasıl Sayın Erdoğan'ın yanına koştuysam bu sefer de Ekrem kardeşimin yanına koştum, dedi. İmamoğlu'nun yanına koştum, diyerek nedenini açıkladısın. Dakika haberi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Partisi'nin grup toplantısında İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen ceza ve sonrasında yaşananlarla ilgili konuştu. Geçmişte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da ceza aldıktan sonra yanında olduğunu hatırlatan Akşener, yirmi sene önce yaşadığı haksızlık karşısında nasıl Sayın Erdoğan'ın yanına koştuysam bu sefer de Ekrem kardeşimin yanına koştum, dedi. Milyonlar bu soruyu soruyor. Yıl sonuna kadar, diyerek açıkladı. Ezber bozan çıkış İstanbul yılın ilk mevsimiyle pazartesi gecesi tanışırken Silivri beyaza büründü. Soğuk havanın etkisini iyiden iyiye hissettirdiği son günlerde kar yağışının devam edip etmeyeceği merak uyandırdı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden ve meteoroloji uzmanlarından peş peşe açıklamalar gelirken Ahmet Uçar'ın, "Bırakın karı, yağış dahi yok" açıklaması dikkat çekti. Orhan Şen yağışlar için bir haftalık sürece dikkat çekerken Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yağmur ve kar uyarısı geldi. Merakla beklenen iPhone'dan kötü haber. iPhone S E dört merakla bekleniyor. Ünlü analist Ming Chi Kuo'ya göre, Apple iPhone S E dört için seri üretimi iptal edebilir veya erteleyebilir. Kuo, iPhone S E üç, iPhone on üç mini ve iPhone on dört Plus gibi akıllı telefonların beklenenden daha düşük sevkiyatı nedeniyle Apple'ın cihazı geciktireceğine veya iptal edeceğine inandığını söyledi. iPhone sahipleri, dikkat! Apple durdurdu. Artık dönemezsiniz. Teknoloji devi Apple, iPhone kullanıcılarının dikkatlerinden kaçırmamaları gereken bir adım attı ve iOS on altı nokta ikinin kullanıma sunulmasının ardından iOS iki Ocak on altıyı imzalamayı durdurdu. iOS iki Ocak on altı artık imzalanmadığından, iOS on altı nokta iki güncellemesini yükleyen kullanıcıların resmi yollarla iOS iki Ocak on altıya geri dönmesi artık teknik olarak mümkün değil. Galatasaray'ın genç yeteneği Jankat Yılmaz Celta Vigo'nun transfer listesinde. İşte o gelişme. Galatasaray'da son dakika transfer haberi. Sarı Kırmızılılar'da teknik direktör Okan Buruk, iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası için Süper Lig'e verilen arada hazırlık maçlarında genç oyunculara sıkça görev vermişti. M O U N T A I N C L I M B E R nasıl yapılır? kırk beş saniyede fazla Y A yumuşak G L A R I N D A N kurtul üç buçuk M O U N T A I N C L I M B E R nasıl yapılır? kırk beş saniyede fazla Y A yumuşak G L A R I N D A N kurtul üç buçuk haberi için lütfen tıklayın. Galatasaray tur peşinde. İşte Okan Buruk'un Ankara Keçiörengücü maçı on bir İsin dakika Galatasaray haberleri. Ziraat Türkiye Kupası beş tur maçında Galatasaray sahasında Ankara Keçiörengücü'nü konuk edecek. Sarı Kırmızılılar, başkent temsilcisini mağlup ederek son on altıya kalmayı, Beşiktaş Şanlıurfaspor Z T K maçı canlı izle televizyon.
B J K maçı hangi kanalda ve saat kaçta? Ziraat Türkiye Kupası'nda heyecan devam ediyor. Beşiktaş beş tur maçında Şanlıurfaspor ile kozlarını paylaşacak. Vodafone Park Stadyumunda oynanacak maçta Burak Pakkan düdük çalacak. Beşiktaş Şanlıurfaspor, Trabzonspor'a dudak uçuklatan gelir. Trabzonspor, şampiyonluğun meyvelerini toplamaya devam ediyor. Bordo Mavililer, son bir yıl içerisinde T S Club gelirlerini yüzde iki yüz artırırken, toplamda iki yüz on sekiz milyon T L'lik forma satışı gerçekleştirdi. Beşiktaş Şanlıurfaspor maçı canlı izle televizyon. B J K maçı ne zaman? Saat kaçta ve hangi kanalda? Ziraat Türkiye Kupası. Beşiktaş ile Şanlıurfaspor. Ziraat Türkiye Kupası beş tur maçında karşı karşıya gelecek. Vodafone Park Stadyumunda oynanacak müsabakada Burak Pakkan düdük çalacak. Maçın yayın saati, kanalı ve muhtemel, Isco'nun sözleşmesi feshedildi. La Liga'da sezona istediği başlangıcı yapamayan Sevilla'da fatura kesildi. İspanyol Marca gazetesinin habere göre Sevilla, orta saha oyuncusu Isco'nun sözleşmesini feshetti. Trabzonspor Fenerbahçe maçının biletleri satışa çıkıyor. Spor Toto Süper Lig'in on beş haftasında Trabzonspor ile Fenerbahçe arasında oynanacak olan müsabakanın biletleri satışa çıkıyor. Biletler çarşamba günü saat on beş sıfır sıfır itibarıyla satışa sunulacak. Mbappe'nin Arjantin-Fransa Dünya Kupası finalindeki sözleri ortaya çıktı. Soyunma odasında, iki bin yirmi iki Katar Dünya Kupası finalinde Fransa, Arjantin ile karşı karşıya geldi ve kupaya uzanan taraf tangocular oldu. Maç sonrası, finalin yankıları sürerken, Kylian Mbappe dahil olmak üzere, Fransa Milli, Giresunspor Karacabey maçı canlı izle. Turkuvaz Medya'nın yayıncısı olduğu ve A Spor ekranlarından naklen yayınlanan Ziraat Türkiye Kupası'nda heyecan beş tur maçlarıyla devam ediyor. Tek maç eliminasyon sistemiyle oynanan mücadelede Giresunspor, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor için flash transfer iddiası. Jean-Philippe Krasso, son dakika transfer haberleri. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor ile ilgili çok konuşulacak bir transfer iddiası ortaya atıldı.
Fransız, Trabzonspor ve Türk futbolunun bilge kişisi, Özkan Sümer'in vefatının iki yılı Trabzon'da tedavi gördüğü hastanede yirmi iki Aralık iki bin yirmide vefat eden, futbolun bilge kişisi, Özkan Sümer, Trabzonspor'da futbolculuk, teknik direktörlük ve başkanlık görevinde bulunan tek isim olarak tarihe, Z T K'da erken pes eden Göztepe'nin tesellisi Furkan Malak oldu. F bir Lig ekiplerinden Göztepe, Ziraat Türkiye Kupası beş tur maçında Başakşehir ile karşı karşıya geldi. Sarı Kırmızılılar, Türkiye Kupası'nda erken havlu attı. Göztepe'nin tek tesellisi, İzzet Furkan, Galatasaray'da Sacha Boey için çılgın teklif. Galatasaray'da Sacha Boey için Real Madrid dahil olmak üzere İngiltere Premier Lig'den Liverpool ve Crystal Palace'ın da ilgi gösterdiği ifade ediliyordu. Fransız basınında yer alan haberlere göre, Lyon, sekiz milyon euroluk dev uçurum. sekiz milyon euroluk dev uçurum. Haberi için lütfen tıklayın. Para torbası dolar ne kadar oldu? yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki döviz kuru euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç T L? Dolar, euro gibi evrensel para birimleriyle ve altın kuruyla ilgilenen yatırımcı ve vatandaşlar arama motorlarında döviz ve altın kurlarını araştırıyor. Peki dolar ne kadar oldu? yirmi bir Aralık Çarşamba iki bin yirmi iki Fenerbahçe transfer haberleri. Kanarya'da forvet harekatı. Listede beş aday var. Fenerbahçe'de transfer hareketliliği devam ediyor. Sarı lacivertliler devre arasında nokta atışı birkaç hamle yaparak şampiyonluğa ulaşmak istiyor. Kanarya'da öncelik stoper olsa da yönetim forvet hattına, Ochoa İtalya yolcusu. otuz yedi yaşındaki Meksikalı kaleci Guillermo Ochoa'nın Serie A ekibi Salernitana'ya imza atması bekleniyor. Salernitana'nın Haziran iki bin yirmi üçe kadar Ochoa ile anlaşmaya vardığı öne sürüldü. Galatasaray'da as kadro sahneye çıkıyor. Galatasaray, Dünya Kupası arası sonrası oynayacağı ilk karşılaşma olan Keçiörengücü maçında galibiyet hedefliyor. Gürcan Bilgiç Fenerbahçe İstanbulspor maçını değerlendirdi. Son dakika Fenerbahçe haberleri. Ziraat Türkiye Kupası beş tur maçında Fenerbahçe sahasında İstanbulspor'u ağırladı. Sarı lacivertliler, rakibini Michy Batshuayi iki ve Joshua King'in golleriyle üç ila bir mağlup. Cristiano Ronaldo o transferle tarihe geçmeye hazırlanıyor. Dudak uçuklatan maaş, son dakika transfer haberi. İngiltere Premier Lig devi Manchester United ile iplerini koparan ve şu sıralar Real Madrid antrenman sahasında çalışmalarına devam eden Cristiano Ronaldo'ya inanılması zor, Verstappen'den sezon değerlendirmesi. Formula birin çifte şampiyonu Max Verstappen, iki bin yirmi iki sezonunun başında yaşadığı şüpheleri açıkladı. Red Bull pilotu, sezon öncesi fotoğraf çekiminde araçlar piste çıktığında doğru şeyi mi yaptık diye kendimize, Vincent Aboubakar'dan ayrılık kararı. Bir süredir adı Fenerbahçe ile anılan eski Beşiktaşlı Vincent Aboubakar'ın Dünya Kupası sonrası kulübü Al Nassr'dan ayrılacağı yazıldı. Dünya Kupası'nda bireysel olarak umut vaat eden bir performans gösteren, Trabzonspor Samsunspor maçı canlı izle televizyon, T S maçı ne zaman? Saat kaçta ve hangi kanalda? Ziraat Türkiye Kupası, Trabzonspor, Ziraat Türkiye Kupası beş tur maçında Samsunspor'u konuk edecek. Akyazı Şenol Güneş Spor Kompleksinde oynanacak müsabakada Kadir Sağlam düdük çalacak. İki takım da kazanmak ve son on altı turuna, Fenerbahçe Beko Obradovic'li Partizan ile karşılaşacak. T H Y Euroleague'de on beş hafta yarın oynanacak Fenerbahçe Partizan maçı ile başlayacak. Efes ise Sinan Erdem Spor Salonu'nda Yunan temsilcisi Panathinaikos ile karşı karşıya gelecek. Galatasaray için dev transfer iddiası. Dzeko geliyor, Icardi gidiyor. Galatasaray'da son dakika transfer haberi. Sarı Kırmızılılar için İtalyan basınından gündemi sarsacak bir iddia geldi. Buna göre Galatasaray, Inter'ın boşnak golcüsü Edin Dzeko için teklif yapmaya hazırlanıyor. Eski Galatasaraylı Marcao için bomba transfer iddiası. Beşiktaş, son dakika Beşiktaş transfer haberleri. Sezon başında Galatasaray'dan ayrılarak Sevilla'ya transfere olan Brezilyalı stoper Marcao ile ilgili flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. İspanyol basını. yirmi altıncı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.